Selamlar sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Şimdi bu hafta seni güçlendiren, maddi konularını netleştiren, kendine olan güvenini artıran, böyle iç dünyanda büyük farkındalıklar yaratan bir sürecin başlangıcı olacak. Hayatının farklı alanlarında dönüşüm yaşayabileceksin ve bu parasal konularda, kendine verdiğin değer konusunda, aşk hayatında ve daha yaratıcı yönlerinle alakalı konularda ön plana çıkabileceğim bir hafta olduğunu gösteriyor. Bu hafta Merkür'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte haftaya başlıyoruz. Bu senin için maddi güçlenme ve kendi değerini keşfetme anlamına geliyor. Maddi konular, gelir kaynakların, kendine verdiğin değerle alakalı büyük farkındalıklar seni bekliyor ve daha çok kazanmakla alakalı, kazancını daha iyi yönetmek veya yeni gelir kapıları açmak üzerine bolca düşünebileceğin, belki bunlarla alakalı bolca fikirlerin karşına çıkabileceği bir hafta olacak. Maaşınla alakalı bir gelişme olabilir. Bir zam ya da yeni bir iş fırsatı gündeme gelebilir. Kendi işini yapıyorsan daha fazla müşteri çekebilirsin ve kazancını artıracak yeni fikirler geliştirebildiğini görebilirsin. Parayla olan ilişkini de gözden geçirerek aslında harcamalarını daha bilinçli yapabileceğini söyleyebiliriz. Ve kendine olan güvenini artırarak böyle biraz daha kendine değer verdiğin gelişmeler yaşadığın veya kendine verdiğin değerle alakalı daha fazla düşünme sürecine girdiğin bir hafta olduğunu da söyleyebiliriz. Ya ben bu kadar çalışıyorum ama karşılığını alıyor muyum, alamıyor muyum gibi düşüncelerim varsa işte aslında bunları çözmek için, yani sana hem maddi anlamda hem de manevi anlamda değerini göstermek için gelen bir gökyüzü bu. Finansal olarak kendini daha güçlü hissedeceğin bir döneme giriş yapıyorsun. Çünkü Merkür'ün bir de Plüto'yla güçlü bir etkileşimi var. Bu da bir yandan bilinçaltını harekete geçiriyor. Bir süredir fark etmediğin ama içinde büyüyen bazı düşünceler artık yüzeye çıkıyor. Yani hem ruhsal anlamda hem maddi anlamda dönüşeceksin diyebiliriz. Eski korkularınla yüzleşebilirsin. Bazı şeyleri bırakmaya karar verebilirsin. Maddi ve manevi olarak seni tüketen konuların farkına varabilirsin artık. Yeni bir ruhsal farkındalık kazanmak gibi düşünebilirsin bu alanı. Sezgilerinin ne kadar güçlü olduğunu aslında bir kez daha böylelikle hissedebileceksin. Gizli saklı bilgilerin açığa çıkabileceği, belki bazı perde arkasında dönen olayları da öğrenebileceğim bir hafta olabilir. Ve kendine sıkça sorduğun sorulardan biri şu olabilir bu hafta. Beni geride tutan şey ne?
Bunun cevabını işte tam da bu hafta alabilirsin. Seni geride tutan şey neyse onun cevabını bulup hayatına böyle bu farkındalıkla yön vermene yardımcı olacak bir hafta olacak. Hafta sonuna doğru geldiğimizde ise artık Güneş ve Mars arasında destekleyici bir üçgen açı var. Bu özgüvenini artırıyor. Aşk hayatını hareketlendiriyor ve seni daha cesur bir hale getiriyor. Kendini cesur, enerjik, motive hissedebilirsin. Aşk hayatın dediğim gibi canlanabilir, yeni bir ilişkiye adım atabilirsin. Mevcut ilişkin varsa daha keyifli, daha eğlenceli bir dönem yaşayabilirsin ve kendini yaratıcılığını gösterebileceğin bir alanda parlayabilirsin. Bunlar hani müzik olur, yazı olur, sahne olur, sanat olur. Bunlarla daha parlayabileceğin bir süreç yaratabilirsin kendine ve uzun zamandır beklediğin kararlar varsa bunların da netleşebileceği bir hafta. Bu hafta genel olarak zaten hepimiz için bir netleşme haftası gibi diyebiliriz. Yani kendini belki geri planda tutuyorsundur, harekete geçmiyorsundur ama bu hafta artık durmayacaksın. O içindeki enerjiyi, yaratıcı gücü açığa çıkaracaksın. Eğer aşk hayatında da durağanlık varsa bu hafta yeni yeni heyecanlar, tutkular böyle seni bekliyor diyebiliriz. Özgüvenin yükseliyor, kendini net, cesur şekilde ifade edebiliyorsun ve yeni başlangıçlarla beraber de hayatını daha böyle keyifli bir hale getiriyorsun. Çünkü bu hafta dediğim gibi kendi değerinin de farkına vardığın ve daha cesur adımlar attığın bir süreç olacak. Bu haftanın sana mesajı gökyüzünden bence şu olurdu. Kendi değerini fark et ve hayallerinin peşinden git ve lütfen durma, o adımı at. Bu meditasyon bu haftanın enerjisini en iyi şekilde kullanabilmek, cesaretle adım atmak ve içsel dönüşümü kabul etmek için hazırlanmıştır. Eğer hazırsan rahat bir pozisyonda otur, gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Derin bir nefes al ve şimdi yavaşça ver. Ve bir kez daha burnundan nefes alırken yenilendiğini hisset. Ve nefes verirken tüm ağırlıkları, endişeleri, gereksiz düşünceleri serbest bırak. Ve şimdi beraber bu haftaya güç, netlik ve cesaret versin diye bazı olumlamaları tekrarlayacağız. Ben gücümün farkındayım, cesaretle adım atıyorum. Zihnim berrak, kararlarım net.
Değişimi sevgiyle kabul ediyorum ve hayatıma güzellikleri çekiyorum. Her şey tam da olması gerektiği gibi ilerliyor. Her şey benim hayrıma gerçekleşiyor. Kendi değerimi biliyorum, hak ettiğim fırsatlar bana geliyor. Şimdi gözlerini kapalı tutarak zihninde parlak bir ışık küresi hayal et. Bu ışık cesareti, dönüşümü, yeni başlangıçları temsil ediyor. Yavaşça içine doğru yayıldığını hisset. Artık eski düşünce kalıplarını bırakmaya hazırsın. Nefes alırken bu ışığın seni güçlendirdiğini hisset. Ve nefes verirken eski korkuları, kararsızlıkları, endişeleri bırak. Ve bu hislerle beraber bir kez daha olumlamaları tekrar edelim. Ben gücümün farkındayım. Cesaretle adım atıyorum. Zihnim berrak, kararlarım net. Değişimi sevgiyle kabul ediyorum ve hayatıma güzellikler çekiyorum. Her şey tam da olması gerektiği gibi ilerliyor. Her şey benim hayrıma gerçekleşiyor. Kendi değerimi biliyorum, hak ettiğim fırsatlar bana geliyor. Ve lütfen şimdi kendine bu birkaç dakikayı ayırdığın için teşekkür et. Hayatındaki yenilikleri sevgiyle karşıla. Cesaretle, kararlılıkla ve içsel huzurunla yeni haftaya adım atabilirsin. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Senin için en iyi olan tam da doğru zamanda sana geliyor. Bu haftaya daha güçlü ve kararlı başlamak için bu olumlamaları dilersen her sabah tekrarlayabilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler.